Merhaba arkadaşlar. Bugün serimize bir artı sıfır serimize devam ediyoruz. Dün, daha doğrusu yirmi bir ayın yirmi birinde yükleme sınırına ulaştığımdan dolayı daha çok video atamamıştım. Pardon. Ondan sonra çektiğim videoları bu ayın yirmi ikisinde atacağım. Hadi devam edelim. beşinci serimiz. Uzun sürecek ya. Sallamasyon ki. Salla kazan. Konum kilitlendi gibi bir şey ya. Zor ilerler. Tamam, maç iyi gidiyor. Şanırsır. Kırdık kırdık. Ya şu fil olmasa. Aa, olmasın dedim, oldu. Mat istiyoruz. Engelleyemiyor da. Her türlü şuradan mat. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım seri beşte yanımızda olur, beğeni atar ve abone olursunuz. Çünkü abone sayım çok az. Anlıyor musunuz?